Boncuk. Kızım. Dışarı mı çıkacaksın sen? Dışarı çıkacaksın. Öyle mi? Dışarı mı çıkacaksın? Hı? Kim gelmiş oraya? Tekirgil mi gelmiş? Hı. Dur bakalım bir açalım. Oo Korsan, Tekir. Korsan. Tekir. Ne yapıyorsun aslanım? Korsan. Korsan. Sen ne yapıyorsun Korsan? He? Tekir. Akşam sana bir antibiyotik içerim ben Korsan. Çıkacak mı dışarı? Çıkacak mı kızım? He? Çıkacak mısın? Çıkacak mı Tekir? Gel. Gel hadi ben mama getireyim size hadi. Ben sana mama getireyim hadi. Hadi çık da mama getireyim. Çekil. Tekir çekil. Gel Boncuk. Gel kızım. Gel. Gel bakayım. Geliyor musun? Gel.